Bayramınsa ikinci günündeyiz. seksen bir ilde uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması birçok ilde benzer görüntüler oluşturdu. Mega kent İstanbul'da ise sessizlik hakim.
Ünlü sahil ve meydanlar, her saat yoğun olan yollar ve iki kıtayı birleştiren köprüler. Tüm bu noktalar bomboş kaldı. Mega kent İstanbul kısıtlamanın üçüncü, bayramınsa ikinci gününde yine sessiz. Koronavirüs önlemleri kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle geçtiğimiz bayramlarda dolu olan Beşiktaş Meydanı, Vatan Caddesi, Barbaros Bulvarı kuşlara ve sokak hayvanlarına kaldı. İstanbul'un her noktasında denetimler de sürüyor. Görev başında olan polis ve jandarma ekipleri muafiyetleri olmadığı halde dışarıda bulunanlara cezai işlem uyguluyor. Kısıtlama yarın da devam edecek. Cuma günü saat on yedide kepenk indiren market, bakkal ve manavlar kapalı. Eczaneler, fırınlar, akaryakıt istasyonlarıyla su ve mutfak tüpü satışlarının yapıldığı yerlerse hizmet vermeye devam ediyor.
Evet, koronavirüs nedeniyle bir günde otuz iki kişi daha hayatını kaybetti. Yeni vaka sayısı yine binin üzerindeydi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yeni vaka sayısındaki değişkenliğin öngörülebilir düzeyde olduğunu açıkladı.
Koronavirüsle mücadele sürüyor. Son yirmi dört saatte otuz iki kişi daha salgına yenik düştü. Türkiye'de virüsün görüldüğü on bir Mart'tan bu yana hayatını kaybedenlerin sayısı ne yazık ki dört bin üç yüz kırk oldu. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı yirmi dört Nisan verilerine göre bir günde yirmi dört bin beş yüz seksen dokuz test yapıldı. bin yüz kırk bir kişiye daha kovid on dokuz tanısı kondu. Yeni vaka sayısı binin üzerine çıkarken toplam vaka sayısı da yüz elli altı bin sekiz yüz yirmi yediye yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vaka sayısındaki değişkenliğin öngörülebilir düzeyde olduğunu açıkladı. Riskin daha da düşmesi güçlü tedbirle mümkün diyen Koca, güçlü tedbir sosyal hayatta hep birlikte alınacak tedbirdir ifadelerini kullandı. Sağlığına kavuşanların sayısında artış sürüyor. Bir günde bin doksan iki kişi daha taburcu oldu. İyileşen hasta sayısı yüz yirmi bine yaklaştı. yedi yüz altmış dokuz kişinin yoğun bakımdaki tedavisi devam ederken solunum cihazına bağlı hasta sayısı da üç yüz seksen beşe geriledi.
Ve koronavirüs aşısında yeni bir aşamaya geçildi. Amerika'da maymunlar üzerinde yapılan deneyler başarılı oldu.
Koronavirüs aşısı ne zaman bulunacak? Peki aşı işe yarayacak mı? Bilim insanları tüm dünyanın merak ettiği bu sorunun yanıtını arıyor. Son olarak Amerika'da araştırmacılar maymunlar üzerinde deneme yaptı. Sonuçlarsa umut verici. Aşı Araştırma Merkezi uzmanları koronavirüse enjekte edilen dokuz maymunu inceledi. İyileştikten sonra yeniden virüse maruz bırakılan hayvanların hiçbiri hastalanmadı. Araştırmacılar maymunların virüse karşı tamamen bağışıklık kazandıklarını da tespit etti. Ancak bu bağışıklığın ne kadar süreceği henüz bilinmiyor.
Koronavirüs yayılmaya devam ederken mücadele de sürüyor. İşte dünya genelinden salgın notları gelecek.
Koronavirüs yaklaşık beş buçuk milyon kişiye bulaştı. Ölü sayısı ise dünya genelinde giderek artıyor. Son günlerde virüsün en çok vurduğu ülkelerden biri olan Hindistan'da yirmi dört saatte altı bin yedi yüz altmış yedi kişide yeni tip koronavirüs tespit edildi. Bu sayı şimdiye kadarki en fazla vaka artışı. Ülkede son yirmi dört saatte Covid on dokuz bağlantılı yüz kırk yedi ölüm yaşandı. Son üç gündeki vaka sayıları altı binin üzerinde seyretti. Güney Amerika ülkelerinden Brezilya'da ise son yirmi dört saatte dokuz yüz altmış beş kişi hayatını kaybetti. Vaka sayısı da altı bin üç yüz elli bine yaklaştı. Resmi istatistiklerine göre ülkede Covid on dokuz kurbanlarının yüzde altmış dokuzu altmış yaş üstüyken Nisan başında yüzde on dokuz olan altmış yaş altı Covid on dokuz ölümleri bu hafta yüzde otuz bire yükseldi. Brezilya dünyada vaka sayısında da Amerika'dan sonra ikinci sıraya yerleşti. Üçüncü sırada Rusya bulunuyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Amerika'daki Müslümanlar için Ramazan Bayramı mesajı yayımladı. Küresel düzenin adalet, barış ve huzur üretemediğini söyleyen Erdoğan, Filistin topraklarının kimseye peşkeş çekilmesine göz yummayacağız ifadelerini kullandı.
Mübarek Ramazan bayramınızı gönülden tebrik ediyorum. Rabbimden bu mübarek günlerin Amerikalı Müslümanlar ile tüm İslam aleminin ve insanlığın huzur, güven, barış içinde yaşayacağı bir dönemin müjdecisi olmasını diliyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Müslümanlara videolu Ramazan Bayramı mesajı gönderdi. İnsanlığı tehdit eden sorunların çözümü için küresel işbirliğini işaret eden Erdoğan, düzenin adalet ve huzur üretmediğine vurgu yaptı.
İnsanlığı tehdit eden yoksulluk, terörizm, İslam düşmanlığı, ırkçılık, göç, savaş, hastalık ve çeşitli çatışmalardan kaynaklanan sorunların üstesinden ancak küresel işbirliğiyle gelinebilir.
Ancak küresel düzenin uzun zamandır adalet, barış, huzur ve düzen üretemediği açık bir gerçektir. Daha geçen hafta İsrail tarafından Filistin'in egemenliğini ve uluslararası hukuku hiçe sayan yeni bir işgal ve ilhak planının devreye sokulduğuna şahit olduk. Filistin topraklarının kimseye peşkeş çekilmesine göz yummayacağız. Üç dinin kutsalı olan ilk kıblemiz Kudüs-ü Şerif'in dünya Müslümanlarının kırmızı çizgisi olduğunu bir kez daha tekrarlamak istiyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, salgın sürecinin uluslararası kurumların güvenilirliğini daha derin şekilde sorgulanmasına yol açtığını söyledi.
Bir kez daha dünya beşten büyüktür diye ifade ettiğimiz küresel sistemin adil şekilde yeniden tasarlanması çağrımızı yineliyoruz.
Diyarbakır'da terör örgütü P K K'lılar tarafından Ramazan Bayramı'nda asker ve polis güvenlik noktalarına gerçekleştirilmesi planlanan bombalı saldırılar düzenlenen operasyonlarla önlendi sevgili izleyenler. Patlayıcıların bir bölümü mezarlıklardan çıktı.
Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince il merkezi ve Dicle ilçesinde terör örgütü P K K'ya yönelik operasyon düzenlendi. altı kişi gözaltına alındı. Operasyon kapsamında yapılan aramalarda yaklaşık dört kilogram ağırlığında telefon düzeneğine bağlı plastik patlayıcı, araç altına yerleştirilmek üzere imal edilen bomba ve düzeneği, konserve kutusu içerisine hazırlanmış zaman ayarlı parça ve basınç etkili bomba, dört adet el bombası, bomba yapımında kullanılan malzemeler ve örgütsel materyallerle çok sayıda dijital doküman ele geçirildi. Patlayıcıların bir bölümünün mezarlıklardan çıkması dikkat çekti. Şüphelilerin tüm bu mühimmatla jandarma ve polis uygulama noktalarına yönelik saldırı hazırlığında oldukları öğrenildi.
Zonguldak'ta uçurumdan yol kenarına düşen bir köpek itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Yaklaşık iki gündür aç olduğu anlaşılan çaresiz köpek kendisini kurtaran itfaiye çalışanının peşini bırakmadı.
Dur oğlum. Kapı aç. Kapı aç abi.
Kapa. Bir dakika abi.
Uçuruma düşen köpek kendisini kurtaran itfaiye çalışanının yanından ayrılmadı.
Ee, itfaiye ekibimizi bırakmıyor.
Zonguldak'ta bir kişi evine yakın kayalıkların arasından gelen havlama sesini fark etti. Yaklaşık iki metre derinlikteki kayalıklara inemeyeceğini düşünerek hemen itfaiyeden yardım istedi. Bunun üzerine yardıma giden itfaiye ekipleri çaresiz hayvanı düştüğü kayalıklardan çıkardı.
Gel. Tamam.
Yaklaşık iki gündür aç susuz kurtarılmayı bekleyen köpek, kendisini kurtaran itfaiye erlerine yaptığı hareketlerle adeta teşekkür etti.
Uçurumdan, uçurumdan aldık. Ee, şu anda görüyorsunuz.
Evet, Mayıs ayı bitmek üzere. Haziran'la birlikte yaz mevsimi tüm yurtta etkili olacak ancak yurdun bazı kesimlerinde halen kar yağışı devam ediyor.
Adana'ya Mayıs ayında kar yağdı.
Yağmurla karışık.
Kozan ilçesinin doğası ve yapay gölleriyle kendine hayran bırakan Göller Yaylası'na giden vatandaşlar bayram sabahına kar yağışıyla uyandı.
Bugün bayramın ilk günü ve göllerdeyiz. Şu anda çok güzel kar yağıyor.
Burası ise Sivas. İki gündür aralıklarla etkili olan yağmur yerini zaman zaman kar yağışına bıraktı.
Şu anda yirmi dört Mayıs iki bin yirmi kar yağışı köyümüzde devam etmektedir. Cenab-ı Allah iki bayram bizde yaşattı. Kuraklık nedeniyle iki bayram birden oldu. Yağışlarımız, karlarımız maşallah.
Gürün ilçesinde etkili olan kar yağışına fırsat bilen çocuklar lapa lapa yağan karın tadını kar topu oynayarak çıkardı. Trabzon'un Araklı, Sürmene ve Köprübaşı yaylalarında kalanlar da sabah kar sürpriziyle karşılaştı. Araklı'nın Kızılkaya, Kalecik, Yılantaş gibi yaylalarında sulu kar etkisini gösterirken, Köprübaşı ve Sürmene'ye bağlı diğer yaylalarda karın daha yoğun olduğu görüldü. Gümüşhane'de sabah erken başlayan kar yağışının ardından yüksek kesimlerde kar kalınlığı on santimetreye ulaştı.
Yaklaşık iki bin metrelik bu zirve gördüğünüz üzere on santim civarında bir kar yağışı, kar birikintisi oldu. Mayıs ayının yirmi dördü bugün. Gümüşhane sürprizlerle dolu bir şehir. Her yer bembeyaz.
Yüksek kesimlerde bazı ağaçların yeni çiçek açması olası zirai don tehlikesini de beraberinde getirdi.
Çiçekte olan hala ağaçlar vardı. Özellikle elmalar çiçekliydi. İnşallah don olmaz.
Yağışlar Erzincan'ın Çayırlı ilçesinin yüksek kesimlerinde kara dönüştü. Büyük Gelengeç köyü yaylaları beyaz örtüyle kaplanırken hava sıcaklığı sıfırın altına düştü.
Koronavirüs salgını nedeniyle tarihin en büyük krizini yaşayan havacılık sektöründe hareketlilik yeniden başladı. yirmi iki Mart'tan sonra dünya genelinde günlük uçuş trafiği ilk kez yüz bini geçti.
Uçuş trafiği yirmi iki Mart'tan sonra ilk kez yüz bini geçti. Koronavirüs salgını nedeniyle tarihin en büyük krizini yaşayan havacılık sektöründe hareketlilik yeniden başladı. yirmi iki Mart'tan sonra dünya genelinde günlük uçuş trafiği ilk kez yüz bini geçti. yirmi bir Mayıs'ta günlük uçuş trafiği yüz yirmi bir bin altmış beşe ulaştı. yirmi sekiz Şubat'ta da bu sayı yüz doksan dört bindi. Dünya çapındaki ticari uçuş trafiğinin Nisan ayının üçüncü haftasından bu yana yukarı yönlü ivme kazandığı belirtildi. Zira salgın sonrası havayolu şirketleri uçuşlarını iptal etmiş, sektör ciddi bir krize sürüklenmişti. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği, Nisan başı ilk verilerine göre dünya genelinde yolcu sayısında yüzde seksen oranında düşüş yaşadı. Geçtiğimiz yılın Mayıs ayına göre bu ay ticari uçuşlarda yüzde yetmiş bir virgül yedilik bir düşüş var. Haziran ayında dünya genelinde koronavirüs tedbirlerinin gevşetilmesiyle birlikte uçuş trafiğinin de artması bekleniyor.
Türkiye turizm gelirlerinde yükselişe geçti. Verilere göre ülkemiz dünyada en çok ziyaretçi ağırlayan altıncı ülke oldu.
Türkiye turizm gelirlerinde iki basamak yükseldi. Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Turizm Örgütü Mayıs iki bin yirmi verilerini açıkladı. Verilere göre Türkiye yine dünyada en çok ziyaretçi ağırlayan altıncı ülke oldu. Turizm gelirlerinde ise ülkemiz iki basamak daha yükseldi ve on üçüncü sıraya yerleşti. Son yıllarda Avrupa'da en çok turizm geliri elde eden ülkeler sıralamasında altıncı sıradaki yerini geçen yılda koruyan Türkiye, TÜİK verilerine göre iki bin on dokuzda otuz dört buçuk milyar dolar turizm geliri elde etmişti. Turizm gelirlerinde iki bin on sekize göre geçtiğimiz yıl Avrupa sıralaması aynı kalırken Türkiye iki bin on dokuz dünya sıralamasında on beşinci sıradan on üçe yükselmiş oldu.
Bitlis'te bulunan Güzeldere Vadisi'nde çiçekler açtı. Vadi adeta sarıya boyandı.
Menderesler sarı çiçeklerle bezendi. Tabiat kartpostallık görüntüler oluşturdu. Burası Bitlis'in Tatvan'la Hizan ilçeleri arasında bulunan Güzeldere Vadisi.
Baharla birlikte doğanın canlandığı vadi eşsiz görüntüsüyle herkesi hayran bırakıyor. Bölge fotoğraf tutkunlarının da vazgeçilmez adresleri arasında.
Şimdi de on yıl önce bugün yaşananlar gelecek ekranlara.
Başbakan Erdoğan partisinin grup toplantısında konuştu. Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Başkanı seçilmesini değerlendirdi.
Kurulan her cümlede, ortaya konulan her ifadede makyajın döküldüğünü göreceksiniz. Değerli kardeşlerim, unutmayın, manşetle gelen manşetle gider. Sabah rüzgarıyla gelen akşam rüzgarıyla gider. Eğer bu sözüme inanmıyorlarsa çok uzağa gitmesinler. Hemen şu son birkaç hafta içinde bir önceki genel başkanlarının nasıl manşetlerle alaşağı edildiğini görsünler ve ondan ibret alsınlar. Her şey ortada.
Samsun'da bir grup tekel işçisi Türkiye'de dört konfederasyonun ortak karar alarak yirmi altı Mayıs'ta yapacakları genel grevi bir saatlik ortak basın açıklamasına çevirmelerine tepki olarak Türk İş altıncı Bölge Temsilciliği binasını işgal etti. İşçiler balkondan sloganlar atıp Türk İş Genel Başkanı Mustafa Kumlu'yu istifaya davet etti.
Gözetim altında tutacağız bu hayvanı. Tamam mı? Çünkü bunda bir hastalık çıkarsa bunlara da bulaşır. Hepsini kesmek zorunda kalır.
Hakkari'de eşeğin saldırısına uğrayan buzağlardan biri ölürken biri de yaralandı. İl merkezinden yaklaşık on beş kilometre uzaklıkta bulunan Otluca köyünde meydana gelen olayda bilinmeyen bir nedenle Übeydullah Selçuk'a ait eşek, Abdülaziz Çiftçi isimli vatandaşa ait iki buzağıya saldırdı. Eşeğin ısırmak suretiyle boğduğu buzağlardan biri telef olurken diğeri ise köylüler tarafından son anda kurtarıldı.
Onur sahibi.
Uygun gördük şeref diploması ödülünü. Kutlama mektubunu ise
Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Fair Play Komisyonu'nun düzenlediği Türkiye Fair Play ödüllerinin bu yılki sahipleri belli oldu. Milli atlet Elvan Abeylegesse büyük ödüle layık görüldü.
Doğru ve güvenilir haberin adresi İHA'ya ulaşmak artık çok daha kolay. Haber değeri taşıdığını düşündüğünüz görüntüleri sıfır beş yüz altı sekiz yüz seksen dokuz seksen sekiz yetmiş yedi ve sıfır beş yüz beş beş yüz yetmiş yedi otuz üç otuz üç nolu WhatsApp hattı üzerinden bize ulaştırabilirsiniz. İHA, habercilikte daima öncü.
Noktalıyoruz efendim. Yayınımız spor turuyla devam edecek. Gelişmelerle yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Fırsat bu fırsat. Çok kısa bir süre için birbirinden güzel istikballer özel indirimlerle sizi bekliyor. Hemen gelin, avantajlı fiyatlarla evinize şıklık, hayatınıza yenilik katın. Üstelik World'e özel on sekiz aya varan taksitle.
Her ev güzel istikballe.
Bir ve beraber, gönülden gönüle nice bayramlara. Eyüp Eroğlu, Tokat Belediye Başkanı.
Dayanışmaya en çok ihtiyaç duyduğumuz bu Ramazan'da ihtiyaç sahipleri fitre, zekat ve bağışlarınızı bekliyor. Hep birlikte Ramazan. İ H H İnsani Yardım Vakfı.
Bir ve beraber, gönülden gönüle nice bayramlara. Eyüp Eroğlu, Tokat Belediye Başkanı.
Türkiye için birlik vakti. İhlas Vakfı olarak niyet ettik paylaşmaya. Bağışlarınızı Türkiye ve dünyanın dört bir köşesinde ihtiyaç sahiplerine güvenle ulaştırıyoruz. Siz de sofrada tuzum olsun diyorsanız bağışlarınızı bekliyoruz. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir kırk dokuz çift sıfır nolu telefonu arayarak veya ihlasvakfi nokta org nokta tr adresine girerek bağışlarınızı yapın. Rahmet ve bereket ayında bir sofrada siz kurun. İhlas Vakfı.
Bir ve beraber, gönülden gönüle nice bayramlara. Eyüp Eroğlu, Tokat Belediye Başkanı.
Sunar, lezzeti sunar. Türkiye'nin ilk üstün lezzet ödüllü mısır yağı ve ayçiçek yağı. Marifeti lezzetinde Sunar Yağı.
Kolay mı? Tam elli yıl. Aşkla bağlanmasak olur muydu hiç? Yağmur, tipi, boran sabahlarını, kor ateşlerini bile çok sevdik biz. Sevdamız oldun Türkiye. Al bayrağın gölgesinde, her bir ferdinle, erenlerin izinde, tarihinle, kültürünle. Kalpten kalbe giden bir bağ kurduk biz. Her gün çarpan o kalbi dinleriz dikkatle. Sesi oluruz milyonların, cesaretle, özgürce. Bir yüzü daha güldürüp elemleri silince, geleceğe umutla yollar açarız biz. Adı yüreğimize kazılı sevdamız uğruna, gamına, derdine, huzur vermek adına, hakikatin peşinde revan olduk yoluna. Biz Türkiye olduk, Türkiye biz. Türkiye'm, benim yarim, yarım asırdır her günü aydınlatan güneşim. İyi ki varsın. Türkiye Gazetesi. Türkiye benim aşkım. elli yıldır.
Doğru ve güvenilir haberin adresi olan İHA yeni haber sitesiyle internet dünyasında da bir adım önde. Türkiye ve dünyadaki sıcak gelişmeleri, eğitim, politika, kültür, sanat, ekonomi, sağlık, spor dünyasındaki en son haberleri anında öğrenebilmek için w w w nokta i h a nokta com nokta t r.